Buyuruyor ki Rabbimiz, "Fezerni ve men yukezzibu bihazal hadis." Beni ve bu sözü yalanlayanı baş başa bırak. Yani beni, Allah azze ve celle kendisini kastediyor azze ve celle ve bu sözü, yani Kur'an'ı yalanlayan, yalanlayanı bizi baş başa bırak. Beni onunla bırak. Senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları hiç bilmedikleri yerden adım adım küçük küçük azaba yaklaştıracağım. Peyderpey azaba yaklaştıracağım. Ve umli lehum. Ve onlara mühlet vereceğim. İnne keydi metin. Şüphesiz ki benim tuzağım çetin olandır. Şüphesiz ki benim tuzağım pek şiddetli, pek çetindir. Şimdi kardeşlerim, Allah azze ve celle burada peygamberine diyor ki, sen insanları Kur'an'a davet ettiğinde, insanları Allah'a davet ettiğinde bazı insanlar sana düşmanlık ediyorlar. Senin davana düşmanlık ediyorlar. Onlarla uğraşmak, onlarla ilgilenmek senin işin değildir. Sen kendi işini yap. Anlatmaya, örnek olmaya, temsil etmeye devam et. Onları da bana bırak. Ya bu sözü yalanlayanları da bana bırak. Onların hakkından ben geleceğim. Onları paçavraya ben çevireceğim. Bu senin işin değil. Sen davetini yap, sen Allah'a hizmetini yap, sen kulluğunu yap, insanlar için iyi olanı yap, toplumu ıslah etmeye çalış, Kur'an'ı onlara tebliğ et. Ondan sonra o yalanlayan, tağutlaşan, azgınlaşan, sen onları bana bırak, ben onların hakkından ben geleceğim. Ne yapacak peki Allah azze ve celle? Burada onlar için hazırladığı bir tane azaptan bahsediyor Allah. Buna da istidraç diyoruz, istidraç. Senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları hiç bilmedikleri yerden adım adım, küçük küçük, tane tane, onlar böyle çok iyi olduklarını, her şeyin yolunda gittiğini zannederken ben onları böyle peyderpey azaba, azaba çekeceğim. Biraz da onlara mühlet vereceğim. Yani iyice azgınlaşsınlar, iyice kendilerini bir şey zannetsinler ve hiçbir zaman azabın onlara gelmeyeceğini düşünsünler diye biraz da onlara mühlet vereceğim. Fakat sonra benim tuzağım çok pek çetindir. Yani gerçek sonla karşılaştıklarında, benim onlar için nasıl bir tuzak kurduğumu anladıklarında benim tuzağımın ne kadar çetin olduğunu onlar da görecekler diyor Allah azze ve celle. Bu ayetten ilk anladığımız şey şudur kardeşlerim. فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ. Beni ve bu sözü yalanlayanları baş başa bırak. Şimdi biz insanları Allah'a davet ettiğimiz zaman bu tarihin her döneminde böyle olmuştur. Hiç değişmemiştir. Toplumun büyük çoğunluğu onları Allah'a davet eden insanlara karşı düşmanlık etmişlerdir. Bu tarihin her safhasında böyle olmuştur. Neden? Çünkü Allah azze ve celle bize Kur'an-ı Kerim'de dedi ki insanlar için قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلُ. De ki şöyle bir yeryüzünde dolaşın.
Sonra bir bakın bakalım öncekilerin durumu neymiş? Yani öncekilerin durumu neyse sizin de durumunuz o olacağı için. Şöyle bir gezin bakalım yeryüzünde öncekilerin, tarih okuyun biraz. Öncekilerin durumu neymiş? Kâne ekseruhum müşrikîn. Onların çoğu müşrik idi diyor Allah azze ve celle. Yani insanların çoğunun şirki seçmesi, müşrikliği seçmesi, Allah'a ve peygamberlerine isyan etmesi, kitaptan yüz çevirmesi, ey Muhammed ve onun yanındaki olanlar bu sadece size has olan bir şey değildir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sizden önceki milletlerin de kaderiydi, böyle yaptılar. Sizden sonrakiler de böyle yapacaklar. Peygamberimize diyor, وَاِنْ تُطِعْ اَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُدِلُّوكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Sen yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Yeryüzündeki çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Yeryüzünün çoğunluğu sadece sapık değildir. Aynı zamanda saptırıcıdır da. Yani siz onlara uyduğunuzda, onları razı etmeye çalıştığınızda, onlarla uyum içinde olmaya gayret ettiğinizde kendileri saptığı gibi aynı zamanda sizi de sizi de saptırırlar. E şimdi bizim karşımızda Kur'an-ı Kerim'in vermiş olduğu hükümle sapkın olan, şirki tercih eden, isyankar olan bir topluluk var. Siz de geliyorsunuz onlara diyorsunuz ki sizin bu gidişatınız gidişat değil. Sizin bu gidişatınız gidişat değil. Böyle giderse ateşle karşılaşacaksınız. Bu insanların size gül vermesini bekler misiniz? Bu insanların Allah razı olsun ağam paşam bizi ne kadar güzel uyardınız, çok teşekkür ederiz demesini bekler misiniz? Hayır. Siz o insanların hayat tarzını eleştiriyorsunuz. Siz o insanların gidişatını eleştiriyorsunuz. Bu adamlar ne güzel atalarıyla övünüyorlardı, tarihleriyle övünüyorlardı, ırklarıyla övünüyorlardı, ülkeleriyle övünüyorlardı, bayraklarıyla övünüyorlardı. E siz geldiniz dediniz ki bunların hiçbirinin bir kıymeti yok Allah katında. Yani bayrağın kaç tane ülkede dalgalanırsa dalgalansın Allah kaç ülkede bayrak dalgalandırdığına bakmaz. Ataların kaç kıtada at koşturursa koştursun Allah kimsenin atalarının kaç kıtada at koşturduğuna bakmaz. İskender senin atandan daha fazla kıtada at koşturdu. Allah İskender'e bir kıymet verdi mi? Hayır, İskender'e bir kıymet vermedi. Para birimim çok değerli. Benim bir dolarım var, bir eurom var. Bütün dünyada geçerli. Allah kimsenin parasına, dinarına, dirhemine, dolarına, eurosuna, dolarına, eurosuna bakmaz. Bu övündüğünüz şeylerin dünyada da Allah katında da hiçbir değeri yoktur. Allah katında tek bir değer vardır. Allah'a iman edeceksin ve ona kulluk edeceksin. Yani iyi bir kul ve iyi bir insan olduğun zaman, sağlam bir imana ve güzel bir ahlaka sahip olduğun zaman Allah katında değer göreceğin şey budur. Yani sen adamın elindeki bütün sermayeyi adamın elinden adamın elinden alıyorsun. E ne yapacak? O da haliyle sana düşmanlık edecek. Seni engellemeye çalışacak. Seni susturmaya çalışacak. Seni ötekileştirmeye çalışacak. Sana iftira etmeye çalışacak. İşte bu durumda Allah Kur'an-ı Kerim'de bize bir bir duygu, bir inanış öğretiyor Allah bize. Bu dava sizin davanız değil.
Bu dava benim davamdır. Siz kendi üstünüze düşen sorumluluğu yerine getirin. Kalan kısmını bana bırakın. Onlar benim hasmımdır. Onlar Allah'a davet eden insanların sesini susturmaya çalıştıklarında davetçiye düşmanlık etmezler. Resul'e düşmanlık etmezler. Onlar aslında o sesin sahibine, yani alemlerin Rabbi olan Allah'a düşmanlık ederler. Yani Allah bize diyor ki kardeşlerim, ben sizinle beraberim. Ben sizi unutmadım. Ben sizi terk etmedim. Siz bu yolda yürüyün. Velev ki bütün dünya dahi karşınızda olsa sizin hasımlarınızın hasmı benim. Sizin dostlarınızın dostu benim. Ben sizin dostunuz el-Veli ve el-Mevla olan Allah'ım ve ben sizin yanınızdayım diyor. Bu sadece davet aşamasında olan bir şey değildir. Yani davet aşamasındaki bir mümin, Allah dedi ki فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ. Beni ve bu sözü yalanlayanları baş başa bırak. Ha, demek ki Allah benimle berabermiş. Allah bana düşmanlık edenleri duyuyormuş. Bu izzeti duymak sadece davet edenlerin işi değil. Mesela hicret esnasında Allah hicret eden müminlerle beraberdir. Ebu Bekir ile Allah Resulü Mekke'den çıktıkları zaman Allah ne dedi müminlere daha sonra ta Tebuk seferi geldiği zaman? İlla tensuruhu fakat nasarahullah. Siz Muhammed'e yardım etmeyi bırakırsanız aleyhissalatu vesselam, Allah ona yardım etmişti zaten. Ne zaman yardım etmişti Allah azze ve celle ona? İz ahracehu'llezine keferu thaniye isneyni iz huma fil gar. Hani kafirler onları Mekke'den çıkarmışlardı ve onlar iki kişiydiler ve onlar mağaradaydılar. Demişti ki la tahzen innallaha ma'ana. Üzülme. Allah Celle Celaluhu bizimle beraberdir demişti Ebu Bekir radıyallahu anh'a. Allah müminlerle beraberdir. Hangi yolda yürürlerse yürüsünler. Eğer Allah'a kulluk ediyorlarsa, Allah'ın dini için mücadele ediyorlarsa Allah müminlerle beraberdir. Ne yapmıştı peki Allah? Peygamberimizle beraber olduğunda فَأَنْزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. Allah sekinesini peygamberimizin üzerine indirmişti. Ne demek bu? Siz bir mağaradasınız. Müşrikler mağaranın kapısına kadar gelmişler. Ama Allah sizin kalbinizden korkuyu, kaygıyı, endişeyi sizin üzerinizden almış. Bir mağarada yakalanacakmışsınız gibi değil de sanki evinizde rahat yatağınızda birazdan uyuyacakmışsınız gibi Allah Celle Celaluhu üzerinize bir sekinet, sekinet hali indirmişti. Ve eyyedehu bicunudin lem taravha. Ve Allah sizin görmediğiniz ordularla onu desteklemişti. Bütün o Mekke'ye, bütün o kafirlere karşı Allah kuşlarıyla, Allah Azze ve Celle akrebiyle, yılanıyla, çölüyle, melekleriyle, yerin ve göğün bütün ordularıyla Allah Celle Celaluhu peygamberi onlardan muhafaza etmiş, onlardan korumuştu. Ve en önemlisi وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا السُّفْلَ. Ve o kafirlerin kelimesini en alçak hale getirmişti Allah Azze ve Celle. Onlara bir izzet, bir değer biçmemişti. Ve kelimetullahi hiyel ulya. Oysa Allah'ın kelimesi en yüce olandır. Bu Allah'ın kelimesi olmasından ötürüdür. Allah'ın kendi kelimesine, kendi davasına, kendi nebisine yardım ettiğinden ötürüdür.
Müminler Allah yolunda cihad ettiklerinde Allah yine onlarla beraberdir. Yani Bedir gününde sahabe savaşa gittikten sonra savaştan döndüklerinde Allah bazı ayetler indirdi. Bedir savaşını tahlil ettiği ayetler indirdi. Dedi ki onlara فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Önce müminlere dedi, siz o savaşta o kafirleri kendinizin öldürdüğünü mü düşünüyordunuz? Siz onları öldürmediniz. Onları Allah öldürdü. Sonra peygambere döndü. Ok attığında sen ok atmıyordun. Asıl ok atan Allah'tı dedi. Yani Allah Celle Celaluhu dedi ki ben o kadar sizinle beraberim ki, ben o kadar sizin yanınızdayım ki, ben neredeyse sizinle beraber kılıç tutan, sizinle beraber ok atan gibiyim. Ben sizin yanınızda, yanı başınızdayım, sizden uzak değilim dedi. Mümin Allah Azze ve Celle'nin kulluk yaparken, İslam için mücadele ederken her merhalede zikretmiş olduğu bu duyguyu böyle ta yüreğinde hissetmesi lazım. Aksi halde kardeşlerim, bu kadar uzun, bu kadar çileli, bu kadar haini bol, bu kadar düşmanı bol bir davada bir insanın sonuna kadar sebat etmesi mümkün değildir. Ne demişti Allah Celle Celaluhu bize? Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla korkun. Allah'tan hakkıyla sakının. Ve sadece Müslimler olarak Allah'a can verin. Yani yaşarken İslam üzere olduğunuz gibi öldüğünüz zaman da İslam üzere olun. Emaneti Allah'a tevhid üzere teslim edin. E ben bu kadar zorlu bir yolda, bu kadar çileli bir yolda nasıl emaneti Allah'a İslam üzere teslim edeceğim? İşte bunun bir yolu, bir yolu benim Allah'ın beraberliğini yanımda hissetmem. Hangi merhalede olursam olayım Allah'ın benimle olduğunu, beni desteklediğini, beni sevdiğini bilmem ve bu nasları, bunları bana hatırlatan nasların da farkında olmamdır diyebilirim.